Yani ekmeği tercih edişi oydu. Beyaz ekmeği yemezdi. Hazreti Peygamber'in beyaz ekmek yemediğini, yani doyasıya yemediğini daha doğrusu. Bu şu söylenebilir, beyaz ekmek biraz daha pahalı, biraz daha zor bulunabilir. O bir bakış tarzı ama onun çok tavsiye, çok tercih etmediğini biliyoruz. Hazreti Ayşe'nin de Hazreti Peygamber beyaz ekmeği doyasıya yemeden vefat etti. Bu iki anlama gelebilir. Bulamadı, yemedi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İkincisi tercih etmedi ve yemedi. Peki Peygamberimizin tavrı buydu. O tahıllı ekmeği yani tercih etmesinin sebebi muhtemel ki bunun bir tıbbi bir karşılığı vardır. Dilerseniz bu konudaki diyetisyen kardeşimize soralım. Hazreti Peygamber'in bugünkü yani o gün dikkat ettiği şey bugünkü ilim tarafından nasıl karşılanıyor? Bakalım ne diyecekler, ona göre değerlendirelim.
Hocam bugün bütünsel tıp uzmanımız Sayın Gönül Ateş Saçan hocamızla birlikte Peygamber Efendimizin yeme alışkanlığının günümüz tıbbına nasıl aslında lanse ettiğini, günümüz tıbbında da nasıl değer bulduğunu soracağız ve öğreneceğiz. Aynı zamanda size de sormak istiyorum Peygamber Efendimizin yeme alışkanlığını. Ama Gönül Hocam öncelikle size sormak istediğim birkaç sorum var. Neden tahıllı ekmek tüketmeliyiz? Beyaz ekmeği neden tüketmemeliyiz?
Beyaz ekmek aslında çok faydalı değil. Bizim bağırsaklarımız için de bir destek yok. Bu nedenle bol tahıllı ekmek, tam buğday ekmeği ya da kara buğday ekmeği, bunları tükettiğimiz zaman sindirimimiz daha fazla çalışıyor. Hem de hatalı gluten, hatalı protein içermediği için daha sağlıklı sindirim sistemimizi destekliyor. Hem de bitkisel proteini de daha güzel almış oluyoruz. Bitkisel protein de var çünkü tahıllarda.
Teşekkürler. Hocam gördüğünüz gibi günümüz tıbbından da bir uzmanla konuştuğumuzda bize daha tahıllı ekmekler tüketmemizi söylüyor. Ben size Peygamber Efendimizin de nasıl ekmekler tüketmemiz gerektiğini söylediğini, yeme alışkanlığı nasıl ekmekler olması gerektiğini sormak istiyorum.
Evet, size de öncelikle misafirinize de saygılarımı iletiyorum. İkinize de. Tabii hanımefendinin de, diyetisyen hanımefendinin de ifade ettiği gibi tahıllı ekmek, mineraller ve vitaminler ve protein açısından daha zengin. Daha zengin. Bu nedenle beyaz ekmeğe göre daha önemli, daha kaliteli. Hocam şimdi diyeceksiniz ki bir kısmınız, ben bize beyaz ekmeği zor buluyoruz. Doğrudur. Yani onunla yetinmek lazım. Biz sadece işi Hazreti Peygamber neyi tercih ederdi? Bugünkü ilim neyi söylüyor? Onu sizinle paylaşıyoruz. Doğrusu kişinin beyaz mı, buğday ekmeği mi yediğini tercih ettiğiniz onlara bırakıyoruz. Bu konuda bizim müdahil olma lüksümüz yok. Öyle bir saygısızlığımız da olmaz. Kim neyi tercih ederse onu yer, onu tüketir. Biz sadece işin o boyutlarını söylüyoruz. İkinci